Real Madrid tesislerinde sabah antrenmanından önce herkesin konuştuğu tek konu vardı. Yeni kaptan kim olacaktı? Takımın efsane ismi Modric artık kaptanlık bandını devredecekti. Gençler arasında adı en çok geçen kişi Arda'ydı. Çünkü o sahada çok konuşmasa da herkesin saygısını kazanmıştı. Disiplinliydi, egosuzdu ve hep takım için oynuyordu. Ama bu durum Bellingham'ın hiç hoşuna gitmedi. O, takıma geldiğinden beri yıldız oyuncu olarak görülüyordu. Medya onu Real Madrid'in yeni lideri diye tanıtıyordu. Bu yüzden Arda'nın isminin öne çıkması onu rahatsız etti. Takımda gergin bir hava oluşmaya başlamıştı. Bellingham bazı arkadaşlarına "Arda kaptan olursa takım çocuk oyuncağına döner" gibi laflar ediyordu. Bazı futbolcular ne düşüneceklerini bilemez hale geldi. Arda ise bu konuşmaları duyuyordu ama sessiz kaldı. Ne tartışmalara girdi ne de kendini savundu. Tek bildiği şey çalışmaktı. O gün de diğerlerinden erken geldi. Kramponlarını bağladı ve tek başına şut antrenmanına başladı. Her topa vurduğunda içinden sadece bir cümle geçiyordu. Gerçek kaptan sahada belli olur. Hoca toplantı odasına takımı çağırdığında herkesin gözü oradaydı. Perez ve teknik ekip kaptan seçimini açıklayacaktı. Arda hafifçe başını kaldırdı. Bellingham ise yerinde dik duruyordu. Hoca söze başladığında herkesin nefesi kesildi. "Yeni kaptanımız Jude Bellingham." Salonda kısa bir sessizlik oldu. Bazıları alkışladı ama çoğu şaşırmıştı. Arda gülümsemeye çalıştı ama yüzündeki hayal kırıklığı gizlenemedi. O an herkesin aklına aynı soru geldi. Gerçek kaptan gerçekten o mu olacak? Yeni kaptanlık haberinden sonra takımın havası değişti. Bellingham kolundaki kaptanlık bandını takarken gururlu bir tavırla etrafına bakıyordu. Bazı oyuncular onu tebrik etti ama çoğu sessizdi. Arda ise kendi köşesinde sessizce formalarını topluyordu. Yüzünde sahte bir tebessüm vardı ama içi karışıktı. O hiçbir zaman ünvanların peşinde olmamıştı. Yine de herkesin gözünde hak eden kişi olarak görülmek hoşuna gidiyordu. O akşam soyunma odasında Bellingham Arda'ya yaklaştı. "Üzülme dostum, kaptanlık için biraz erken. Senin zamanın gelir belki," dedi. Tonu kibirliydi. Sanki Arda'yı küçümsüyordu. Arda sadece başını salladı ve bir şey demedi. İçinden kaptanlık yaşla değil, yürekle olur diye geçirdi. Ama bunu söylemedi. Çünkü o kavga etmek istemiyordu.
Ertesi gün antrenmanda gerginlik iyice arttı. Bellingham sürekli direktifler veriyor, oyuncuların önünde Arda'ya sert çıkışıyordu. "Daha dikkatli ol" ya da "Topu niye geç verdin" gibi laflar ediyordu. Oysa hatalı olan çoğu zaman kendisiydi. Arda bir iki kez açıklamaya çalıştı ama sonra sustu. Takım arkadaşları ise bu durumu fark ediyordu. Birçoğu içinden Arda gerçek lider diye düşünüyordu. Akşam soyunma odasında Valverde Arda'ya yaklaşıp "Kardeşim, senin duruşun çok başka. Herkes senin farkında, merak etme," dedi. Arda gülümsedi. "Ben sadece işimi yapıyorum," diye cevap verdi. O gece eve döndüğünde telefonuna yüzlerce mesaj geldi. Taraftarlar sosyal medyada #GerçekKaptanArda etiketiyle paylaşım yapıyordu. Arda şaşırdı ama duygulandı. Sessizliğiyle kimseye kötü söz söylemeden kalpleri kazanmıştı. Yavaş yavaş herkes fark ediyordu. Takımın içinde küçük gruplar oluşmaya başlamıştı. Bazı futbolcular Bellingham'ın yanında yer alıyor, bazıları ise sessizce Arda'yı destekliyordu. Ancak bu sessiz destek bile Bellingham'ı rahatsız etmeye yetiyordu. Antrenmanlarda her şey artık daha gergindi. Ufak bir pas hatasında sesler yükseliyor, göz göze gelen iki oyuncu arasında kısa ama sert bakışmalar yaşanıyordu. Bir sabah antrenmanında hoca takımı ikiye böldü. Beyazlar ve maviler. Bellingham kendi takımında, Arda ise karşı taraftaydı. Sanki kader bu ikisini sürekli karşı karşıya getiriyordu. Maç başlar başlamaz Bellingham agresifti. Her pozisyonda Arda'ya yakın oynuyor, bazen gereksiz sertlikler yapıyordu. Takımda herkes bunu fark etti ama kimse ses çıkarmadı. Çünkü Bellingham artık kaptandı ve kimse onunla ters düşmek istemiyordu. Arda ise tıpkı her zamanki gibi sakin kaldı. Konuşmadı, şikayet etmedi. Ama her dokunduğu top, her pası, her çalımı adeta bir mesaj gibiydi. "Ben konuşmam, sahada gösteririm." O an Bellingham'ın yüzündeki kibirli ifade yavaş yavaş değişmeye başladı. Çünkü her ne kadar kaptanlık bandı onun kolunda olsa da takım sahada Arda'ya bakarak hareket ediyordu. Antrenmanın sonunda hoca düdüğü çaldı. "Herkes Arda gibi oynasın," dedi. O cümle Bellingham için ağır geldi. O ana kadar kendini takımın lideri sanıyordu ama aslında gerçek liderin kim olduğunu herkes yavaş yavaş anlamaya başlamıştı. Soyunma odasında Bellingham aynaya baktı. Kolundaki kaptanlık bandına dokundu ama yüzünde bir huzursuzluk vardı. Olaylar artık sadece takım içinde kalmamıştı. Taraftarlar her maçta Arda'yı destekleyen tezahüratlar yapıyordu. Tribünlerde dev pankartlar açılmıştı. "Gerçek kaptan yüreğiyle oynar" yazıyordu.
Arda sahaya her çıktığında alkışlar yükseliyor, Bellingham topa dokunduğunda ise uğultular duyuluyordu. Bu durum Bellingham'ı daha da sinirlendiriyordu. Bir gün idmandan sonra kulüp binasında toplantı yapıldı. Yönetim takım içindeki gerginliği konuşmak istiyordu. Bellingham, "Takımın düzeni bozuluyor çünkü bazıları beni kabullenemiyor" diyerek Arda'yı ima etti. Arda ise sadece dinledi. Sıra ona geldiğinde sakin bir sesle, "Ben kimsenin yerinde gözüm yok. Ben sadece takımın başarısı için oynuyorum," dedi. Herkes sustu. Perez ve hoca birbirine baktı. Çünkü Arda'nın olgun tavrı herkesin gözünde büyük bir saygı kazandırmıştı. Toplantı bittiğinde birçok oyuncu Arda'nın yanına gidip, "Sen zaten bizim kaptanımızsın," dedi. Arda o an sadece gülümsedi. Sosyal medyada Arda'nın sakinliği konuşuluyordu. Genç yaşına rağmen büyük bir olgunluk gösteriyordu. "Kaptanlık bir kumaş parçası değil, bir duruştur" yazan yorumlar binlerce kez paylaşıldı. Bellingham bu ilgiyi kıskanıyor ama belli etmeye çalışıyordu. Antrenmanlarda daha fazla bağırıyor, takımın kontrolünü kaybetmemek için çabalıyordu. Ancak herkesin kalbinde artık bir şey değişmişti. O formayı, o kol bandını kimin hak ettiğini herkes biliyordu. Ama en çok da Bellingham biliyordu. Sonraki hafta Real Madrid önemli bir maça çıkacaktı. Herkesin gözü Arda ve Bellingham'ın üzerindeydi. Maç öncesi soyunma odasında sessizlik hakimdi. Bellingham kaptanlık bandını takarken aynaya baktı. Arda ise ayakkabısının bağlarını bağlıyordu. Kimseyle göz göze gelmiyordu. O anda hoca içeri girdi ve "Bugün liderlik en çok kimin yüreğinde varsa o sahada belli olur," dedi. Maç başladı. Bellingham ilk dakikalarda topu çok istedi ama oyun Arda üzerinden akmaya başladı. Arda sakinliğiyle takımı yönlendiriyor, herkese moral veriyordu. 60. dakikada bir pozisyonda Arda topu kapıp asist yaptı, tribünler ayağa kalktı. Herkes "Arda, Arda" diye bağırıyordu. O an Bellingham bir anlığına dondu. Sanki gerçek liderliğin ne olduğunu ilk kez anlamıştı. Maç bittikten sonra soyunma odasında herkes Arda'yı kutladı. Hoca, "Bugün kaptan kimdi biliyor musunuz?" dedi. Sonra Arda'ya dönüp "Sen" dedi. Herkes alkışladı. Arda sadece gülümsedi ve "Ben sadece görevimi yaptım," dedi. Ertesi gün gazete manşetlerinde "Kaptan bandı Bellingham'da ama takımın kalbi Arda'da" başlıkları vardı. Sosyal medya yine Arda'yı konuşuyordu. O ise hiçbir açıklama yapmadı.
Bir röportajda ona "Kaptan olmak ister miydin?" diye sorulduğunda sadece şunu söyledi: "Benim için kaptanlık bir kol bandı değil, bir sorumluluktur. O sorumluluğu hissettiğim sürece zaten kaptanım." O cümle herkesin hafızasına kazındı. Bellingham belki formel olarak kaptandı ama Real Madrid'in kalbindeki kaptan her zaman Arda Güler olmuştu.